Yani subscapularis,
Teres.
Majör hali.
infraspinatus, supraspinatus ve deltoideus yok.
Deltoideus.
Teres minor.
Teres minör mü? Minör.
Major yok.
Deltoideus teres major.
Deltoideus dört kas, rotator cuff.
Tamam. Rotator kaf kası dört taneymiş. Furkan Bey öyle diyor.
Evet öyle.
Subscapularis, infraspinatus, supraspinatus ve teres minor dedik.
Teres.
Şimdi omuzda altı tane yapımız var dedik. Musculus deltoideus en büyüğü. Sonra teres minor, teres majör, teres minor, e, musculus infraspinatus, musculus sub, supraspinatus, no,
Infraspinatus, infraspinatus, subscapularis.
Subscapular.
subscapularis. Şimdi supraspinatus'un supraspinatus'un özelliği A B D'yi on beş dereceye kadar çıkartan kas.
Zehir gibi
A B D'yi on beş derece çıkartan supraspinatus. Tamam mı?
on beşten doksana kadar.
on beşten doksana ise deltoideus.
Deltoideus. Bunu kesin sorar.
Tamam, kapat.
Ama durduruluyor bu. Yani hem tamamen kapatıyor. Devam et ya, boş ver çeksin.
Ne oldu ki?
Ha? E, bilmiyorum yani karışıyor çünkü. Neyse tamam. Benim için sorun yok.
Kolda dört tane zaten yani problem yok.
Ecoş.
Kol.
Hoca dört soru verdi ya elde soracağım diye.
Ön.
Sen de yazmıştın soruları.
Sus. Şimdi elimizin duruşu nasıl?
Deftere yazdın ya.
Yarın
Normal.
Neyi söyle?
Oynatmayın. Yarın getiririm.
Normal duruş böyle ya. Tamam mı? Şimdi ön tarafında hangi yapımız var?
Elde dört soru
Biceps brachii'miz var. Biceps biceps brachii. Tamam mı? Biceps brachii'nin caput, bu Furkan bu muydu caput longumu?
Hangi Uzun olan.
Evet.
çevirsene.
Biceps brachii'nin caput longumu, caput brevisi. Tamam mı? Burası ise musculus brachialis. Musculus brachialis, biceps brachii'nin caput brevesi, caput longumu ve musculus coracobrachialis. Ön kolda. Coracobrachialis, biceps brachii'nin caput longumu, caput brevisi ve brachialis.
Caput brevesi brachialis.
Tamam mı? Ön kol.
Dört tane kal.
Gelelim arkaya. Arkada ise triceps brachii var. Triceps brachii'nin de üç tane şey var zaten.
Kaputlar.
Şuradan şimdi başlıyor. Burası medialisiydi. Şurası triceps brachii yapısı, tamam mı? Şu, şu ve şu. Burası e, içte kalacak bak.
Median.
Burası bak iç, hani serçe parmakta içte kalacağı için burası caput medialisi olacak.
Median üzerinde kalıyor çoğunlukla. Inferior.
Şurası caput longum olacak. Teres major ile teres minor'un arasından giren caput longum olacak. Şu ise caput lateralesi. Tres, arka yüzünde, kolun arka yüzünde üç yapı var dedik. Bunlar triceps brachii bir yapı var. Triceps brachii, triceps brachii'nin de e, caput medialesi, caput longumu ve caput lateralis dedik. Kol da tamam. Gelelim ön kola.
Ön kol bayağı bir karışık yalnız. Burcu.
Ben biliyorum.
Ön kol biliyor musun?
O biliyor.
Tamam hadi say bakalım. Bunlar ne?
Hadi ön kol. Hay.
Hayır, sen söyle, ben bunu da bilmiyorum.
Ha, ay bunu da gösteriyorlar.
Palmaris longus.
Tamam.
Pronator teres.
Hadi.
Ya hepsini biliyorum.
Ön koldan kesin soru gelecek ya. Gelelim ön kolun ön yüzüne. Şimdi burada neler neler var. Bakalım.
Ya.
Bir şey olmaz. Dur açayım da ön kolu.
Ne var? Hatırlıyor musun?
Hı hı. Bana mı diyorsun?
Ya bir sürü şey var.
Bir sürü şey var ha.
Üstte dört, arkada dört.
Palmaris longus da var.
bir, on on kas falan var.
Pronator teres değil mi bu?
Carpi radial, radialis.
Tamam. Şimdi elin ön yüzü fleksör, arka yüzü ekstensör.
Çapraz.
Tamam mı? Başlayalım ön yüzünden. Ön yüzünde burası pronator teres. Pronator teres. Parmaklara giden palmaris longus. Aradaki ise flexor carpi radialis.
Orada ulnaris olması gerekiyor.
Tamam mı? Sonra altı sonra kaldı. Yana gelelim. Burası brachioradialis. Brachioradialis. Şu ise burası artık ekstansöre giriyor. Extensor carpi radialis'in longumu ve brevesi. Extensor carpi radialis'in longumu ve brevesi. Bu neydi? Ee, brachioradialis.
Brachialis.
Tamam mı? Şimdi gelelim arka tarafına. Arka tarafındaki yapılara. Bak. Bunlar nereye gidiyor? iki, üç, dörde gidiyor. Ne kası bunlar? Ekstensör. Extensor digitorum.
Tamam.
Bu nereye gidiyor?
Serçe.
Serçe parmağı. Extensor digiti minimi. Tamam mı? Gelelim. İç yanda, elin iç yanında ne vardı iç yüzünde? Hangi?
Ulna.
Ulna vardı. Burası e, dış, elin dışı olduğu için ekstensör olacak. Extensor carpi ulnaris. Burası ise fleksör olacak. Flexor carpi ulnaris. Tekrar söylüyorum. Flexor carpi ulnaris, extensor carpi ulnaris, extensor digiti minimi, extensor digitorum, brachioradialis, e, extensor carpi radialis'in caput longumu, caput brevesi, pronator teres, palmaris longus, e, e, flexor carpi radialis.
Flexor carpi radialis.
Tamam mı bunlar? Şu yapılar. Şunu artık çıkartalım. Sayacağım bunları da. Şurası supinatör kas. Değil mi Furkan? Burası supinatör kas. Sonra gelelim şuraya. Biz buradan neyi kaldırmıştık? Pronator teres, palmaris longus, flexor carpi radialis kaldırdık. Şimdi onun altındaki yapıya gelelim. Burası neydi? Fleksördü. Flexor digitorum superficialis olması lazım. Üstte herhalde, önde herhalde. Flexor digitorum superficialis. Tamam mı? Bunu da kaldırıyorum.
Yine flexor, flexor digitorum profundus. Şunlar. Tamam mı? Flexor digitorum profundus. Üstteki neydi? Flexor digitorum superficialis'i, bu profundus'u. Yanındaki ise flexor pollicis longus. Flexor pollicis longus, flexor digitorum profundus, flexor digitorum superficialis idi. Tamam mı? Şimdi gelelim şu iki yapıya. Bunlar neydi? Yanlış söylemeyeyim yine. Şurası A B D pollicis longus, şu da extensor pollicis. Şurası A B D pollicis longus, bu ise extensor pollicis longus. A B D pollicis longus, extensor pollicis longus. Tamam mı? Bunların bir de breveleri var elde. Ona hangileri oluyor bilmiyorum ama bunlar enfiye çukurunu oluşturuyorlar breveleri. Extensor pollicis bre, e, longus'u extensor pollicis brevis, pardon bir yanlış söyledim.
Yani şunlar.
Şu. Bu neydi? Extensor pollicis longus'la bu, bu da brevesi mi? Extensor bu ikisidir herhalde büyük ihtimal.
Onu bilmiyorum da şu ikisi yani.
Şurası enfiye çukuru, burası mı oluyor?
Enfe çukuru şu ol- orası oluyor enfe çukuru, o yüzden.
Bu extensor pollicis longus'la extensor pollicis brevis'ler enfiye çukurunu oluşturuyorlar. Tamam mı? Fovea radialis.
Şu çukur şu ikisi. Şunun altında da olabilir.
Başka bir şey. Şurası neydi? Retinaculum extensorum, Retinaculum flexorum.
Şurada Retinaculum flexorum. Bir de orada bir kas vardı dörtgen. Digitorum.
Söyle, ben bilmiyorum.
Şurada bilek kası gibi bir şey vardı ya.
Bilek var ya dört dörtgen.
Neydi?
Ne var?
Little quadrat bir şey var.
Quad, quadratus quadratus neydi?
Retinaculum'dur o zaman.
Yok, retinaculum değil. Var ya.
Retinaculum quadratus falan değil mi?
Not yok mu?
Bak şu el bileği var ya, şunun üstünü kapatan.
Notta gösteriyor.
Değil mi ya?
Efendim?
Onun altında Not yok mu?
Not var. Not var.
İyiyim sen. Ne nerede? Hallucis longus.
Ayakta.
Ayakta. Ya ayakta, bacakta.
Baş parmağa gidiyor.
Baş parmağıyla. <laughs> Durduruyorum.